Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim?
Buna koydum, delik deşik ettim, hala bana afra tafra yapıyor.
Bakın yayındayız. Lütfen birbirimize seçtiğimiz kelimelerde özen gösterelim. Rica ediyorum sizden.
He, özenle seçtiğim için zaten öyle diyorum yani, koydum diye. Her oyunda koydum ben buna. Yoksa yayında olmasak ben başka şeyler de konuşurum. Her oyunda Domaltinge Schillaci yani.
Ama İrfan Bey ayıp ama bu kadar da olmaz. Çivisini çıkardı iyice bu da ya.
İtalyan futbolcu Domalani Schillaci.
Vallahi bıçağı sapladım sırtıma be. Zaten sırtım yedim kazıklarla dolu. Anladın mı?